Survivor'da bugün kim elenecek? Survivor iki bin yirmi iki All Star hızını kesmeden devam ediyor. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkürler, hadi başlayalım. Survivor All Star bu hafta gönüllerin haftası oldu. Bütün dokunmazlık oyunu alarak, haftayı kayıpsız kapattılar. Gönüller takımı bu hafta ünlüler için kabus bir hafta oldu. Ünlüler takımından biri eleneceği kesin olarak belli olmuştu. Adaylar Ayşe, Anıl, Sema ve son olarak Batuhan olmuştu. Adem hariç ünlüler takımı hepsi potaya girdi ama kim elenecek? Survivor yorumcuların yaptığı yorumlara göre Ayşe ön plana çıkıyor. Bu hafta ünlüler takımı Ayşe'ye baya tepki gösterdiler. Bu sebep Ayşe'ye çok ciddi oy kaybı yaşamasına sebep oldu. Survivor eleme gecesi Batuhan, Anıl kesin olarak potadan çıkacağını düşünüyorum. Çünkü onların fanları Sema Ayşe'ye göre fazla olduğunu düşünüyorum. Survivor Ekstra yorumcuları Sema'nın eleneceğini düşünmediklerini belirttiler. Bu durumda tek aday Ayşe oldu. Ayşe bugün elenirse büyük bir sürpriz olacağını düşünmüyorum. Çok tepki aldı, bu hafta elenmesine neden olabilir bu tepkiler.